Bugün 8 Haziran 2025 Pazar. Herkese merhaba. Ekrem İmamoğlu cezaevinde öldürülecek. Ya kaza ya da kalp krizi geçirecek. Değerli dostlar, bu bağlamda önemli bir görüşü aktaracağım. Türkiye'nin çok değerli istihbarat uzmanlarından biri dedi ki, Ekrem İmamoğlu'nun hayatı tehlikede. Her an ölebilir, her an öldürülebilir. Ayağa takılıp kafasını duvara çarpabilir, benzer kazalarla yüz yüze gelebilir, kalp krizi de geçirebilir. Aynı şekilde bir teröristin saldırısına da uğrayabilir. Yine cezaevinden adliyeye giderken mahkum aracının devrilmesiyle de ölebilir. Yemekten zehirlenmeye kadar her türlü ihtimal söz konusudur. Türkiye'de yaşananlar ortadayken İmamoğlu'na sinsi bir suikast çok sürpriz sayılmamalı. Ekrem Bey yaşarsa müebbet hapis cezası verilse bile gölgesi iktidarın peşini bırakmayacak ki bu da biliniyor.